Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Pazar 21.49 saat, bu saatte bir analiz yapmak istedim Miatek'le ilgili. Bu son bir haftadır 10 gündür kanalımızda aktiflik olmuyor. Çünkü şeyler arasında bir taşınma süreci geçiriyorum ve en nihayet yarın bu iş bitiyor. Taşınma işlemimi gerçekleştireceğim. Evime tuttum, temizledim. Buradaki işlerimi hallettim. Artık tamamen Ankara'ya geçiyor oluyoruz. Umarım her şey hayırlara vesile olur. Emin olun çok daha güzel çalışmalarımız olacak. Çok daha profesyonel bir şekilde aracı kurum destekleriyle beraber stüdyomuzda yayınlarımız olacak. Bu anlamda kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Şimdi Miatek'le ilgili neden bir çalışma yapmak istedim? Çünkü patron satışı gerçekleşti. Arkadaşlar şu şekilde buna kayıtsız kalamazdık. Hemen bir çalışmasını yapalım. İşte İhsan Ünal'a ait 1.575.000 adetlik pay. Ali Gökhan Beltekin'e ait aynı şekilde 1.575.000 adetlik pay senetleri 28'inde yani Cuma günü pay başına ortalama 60.50 TL fiyatla ve özel emir blok satış yöntemiyle kurumsal yabancı yatırımcı satış işlemi gerçekleşiyor. Bunun nedenine bakıyoruz. Ortaklarımız elde ettikleri gelirden ihtiyaç oluşması durumunda şirketin gelecek vizyonunda bulunan olası savunma sanayi faaliyetleri kapsamında yerli veya yabancı şirket satın alımı vesaire gibi durumlardan işte gerekli ihtiyacın oluşması durumunda fon sağlayacaklarını söylüyorlar. Yaklaşık olarak 100 milyon lira burada 200 milyon liralık bir satış gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yorumlamak lazım? Tabii ki burası çok çok önemli. Biliyorsunuz Miatek'le ilgili şu 25 Aralık şu dönemden yani yaklaşık işte 7. aya giriyoruz. 3. bu patron satışı oluyor. Bir burada haber gelmişti, yukarıya gitti. Burada ikinci haber geldi, aşağıya gitti. Şimdi bu üçüncü haberde beraber bir trend kırılımı olmuştu değil mi? Ancak ben ne dedim? Her zaman defaatle söylediğim şey, teknik anlamda buradaki kırılımla beraber biz uçuyoruz, kaçıyoruz diyenlere çok kulak asmayın. Çünkü burada daha Ichimoku bulutu trendi gibi önemli bir trend göstergesi mevcut dedik ki bakalım 1, 2, 3, 4 gün ard arda bu seviyeye çarptıktan sonra satış baskısıyla alt destek noktalarımıza inişler gerçekleştirdi ve alt destek noktalarımız da güzel çalışıyor arkadaşlar. 64.30'daki destek seviyesiyle beraber 5 günlük hareketli ortalamanın temas noktalarının gayet güzel ve stabil bir şekilde çalıştığını MIA Teknoloji tarafında görebilmekteyiz. Direnç anlamında niye Ichimoku bulutu? Çünkü trend göstergelerinin babasıdır. Yani Ichimoku bulutu ile ilgili kitap var arkadaşlar. Çok detaylı, öyle azımsanacak bir indikatör değil. O yüzden ben trend göstergelerinde tabii ki biz trend oluşumlarına bakıyoruz. Ancak bu indikatörde ben önemli takip ederim.
Birkaç tane yorum gördüm. Ondan da bahsetmek istiyorum. Özellikle birkaç tane arkadaş Miatek'le ilgili artık yayın yapma diyor. Yapmayayım, hiç sorun yok. Ancak bu zamana kadar yapmış olduğumuz yayınlarda böyle absürt bir durum oldu mu? Bilmiyorum. Olmadı. Yani veya beni Mia Teknoloji'de 15.000 farklı benzersiz izleyicimiz var ve beğenerek izliyorlar. Beğeni sayılarından, izlenme sayılarından bunu anlayabiliyoruz. Yani böyle bir oluşumu da yüzüstü bırakmak ben işin açığı istemiyorum. Ben sadece teknik çerçevede neyse onu söylüyorum arkadaşlar. Bu da zaten benim kendi fikrim, kendi teknik birikimimle ben bunu söylüyorum. Yoksa temel beklentileri bakın sadece okuduk, yorumladık değil mi? Ekstra kişisel bir yorum katmıyorum. Çünkü yönlendirici bir ifadede bulunmak istemem. Sadece bize doğru gelen neyse onu söylüyorum. Mesela direnç noktası dedik. Arkadaşlar ne olacak, çıkacak mı, yükselecek mi diyor. Ben seviyesini söylüyorum. Direnç seviyesinin önemli olduğunu söylüyorum. Onun bir adım ötesi işte yatırım tavsiyesine girer. Ben de bu kanalda 3 yıldır bulunmaktayım. 5 milyon izlenmenin üzerine çıktık. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kimse uçacak kaçacak demesin. Piyasa yapıcı, tahta yapıcı burada neyi düşünüyor, ne bekliyor kimse bilemez arkadaşlar. Yani tahtada değilseniz kimse bilemez. Ancak tahtacının yapması gereken bir şey var. Tahtayı tekniğe göre çizmeli ki böyle spekülasyon vari bir görüntü çıkarmasın arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Satış baskısı gelebilir bu haber etkisiyle beraber, onu söyleyelim. Bir de bir bakalım alış satışa. Ha bir de destek direnç nokta, yani direnç noktamız belli 68 lira. Destek noktamız ilk etapta 64.30'daki 5 günlük ortalama, akabinde 61.95 seviyesi olarak şu an için karşımıza çıkıyor. İlk 5 alıcı yatırım finansman olmuş 4 milyon 200 bin lot. Şimdi QNB Finansbank patronların olduğu kurum arkadaşlar. Bunu unutmayalım. QNB Finansbank'ın patronların kurum olduğunu biliyoruz. Patronun lotu yatırım finansmana gitmiş. En son yatırım finansmana da bir 23-24 milyon lot gitmişti. Onu da yatırım finansman şu süreçte sattı. Sata sata anca işte 48 liralarda bitirdi. 4 milyonluk lotun satış baskısı olsa olsa bana göre 59.25 seviyesi olacaktır ki satış fiyatına bakalım ortalama 60.50, yani 60.50'nin yukarısında bir satış ortalaması var arkadaşlar. Bunu da söylemek lazım. 60.50'de tam aslında bizim o destek noktasına tekabül ediyor. Bakalım, görelim. Panik satışlardan uzak durmak tabii ki de gerekmekte.
Bu süreçten sonra trend %100 pozitife dönmedi hala. Hala Ichimoku bulutunu takip ediyoruz. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Hacim durumlarına bakacağız. Yarın belki yayın gelmeyebilir. Taşınma süreci, işte eşyaları yerleştirme vesaire, ama yine de saat geç de olsa yayınlarımızı yapmaya çalışacağız. Aşağıda Telegram grubumuz var. Orada gün içerisinde ekibimiz yorumlamaya çalışıyor hisseleri. Onun da bilgisini verelim. Onun dışında da bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.